Herkese günaydın. Yeni bir günden ve yeni haftadan hepinize selam veriyoruz arkadaşlar. <laughs> Biz uyandık. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. E, Adalina'ya kahvaltısını ettiriyorum. E, epeyce yol aldık gibi görünüyor ama gerçekten AdaLina birazcık yemek, yeme konusunda yavaş. Olsun, idare ediyoruz. Burada e, kitabımız var. Eğitici Tırtıl, şu Fisher Price'ın. AdaLina bunu çok seviyor. Yani sesli kitaplar arasında en sevdiği bu. Değil mi anneciğim? O yüzden e, bunun müzikleri eşliğinde kahvaltımızı yapıyoruz. E, kahvaltımızı da üstten gösterdim ama e, omlet var. Şurada zeytinlerimiz vardı. Azaldı biraz. Lor peyniri, avokado ve burada da salatalık vardı. Salatalıkları da e, yedi. Gördüğünüz gibi yere attıkları da var birazcık şöyle. Şöyle. E, bakalım gün geri kalanında görüşmek üzere. Arkadaşlar saat ona geldi. Adalina'nın uyku vakti. Saçını başını dağıtmış yavrum. Şimdi ben onu uyutacağım. E, bu arada uyku eğitimi vermeye çalışıyorum Adalina'ya. Bu arada uyku eğitimi vermeye çalışıyorum Adalina'ya. E, emziriyorum. Ondan sonra yanına yatarak kendinin uyumasını sağlamaya çalışıyorum. E, şimdi perdeleri kapatacağız ve uyku vakti. Adalina'yı uyuttum arkadaşlar. Şurada çayım vardı. Ben de onu içiyordum ama birazcık ortalığı toparlıyorum. Bulaşık makinesine yerleştiriyorum kahvaltılıkları. Şurada Adalina'nın yıkanacakları var. Bunları hallediyorum şimdi. Ee, sonra günümüze devam edelim. Arkadaşlar Migros söylemiştim. Şimdi geldi. Ee, belki bu akşam misafirlerim olabilir. O yüzden ön bir hazırlık yapmak istedim. Ev, evin de bazı eksikleri vardı. Ee, hepsini bir sipariş ettim. Şimdi onları bir açayım. Ee, size de gösteririm. Şöyle ufak bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak üç yüz elli T L civarı bu alışveriş. Ee, Kızılay'ın maden suyu var. Doğal maden suyu. Ee, Eker ayran. Tire sütün organik e, sütü. Ee, bunu Adalina'ya yoğurt mayalamak için kullanıyorum. Milo'nun bu puf mendillerinden. Bunları çok pratik buluyorum ben. Bunları kullanıyorum. Activia yoğurt. Şurada Melis'in kornişon turşusu. Pınar'ın iki adet kreması. Starbucks'ın bu paket vanilya kahvelerinden vanilya latte. Ee, sütaş süzme peynir iki yüz elli gram olması lazım. Evet. Feast'in ıspanağı. Şöyle donmuş ıspanak. Ee, bir adet Domestos'un sıfır klor e, şeyi çamaşır suyu. E, Adalina'nın çok inatçı bazen lekeleri olabiliyor. E, o yüzden onu bunu sıkıyorum. E, sonra da kendi deterjanıyla iki üç kere yıkıyorum. E, Domestos'un e, klasik çamaşır suyu.
Ee, Dala'nın iki tane sıvı sabunu şöyle baspaslı. Cif'in Power Shine'larından şöyle yanında e, refill diyorlar buna işte, yedeğiyle birlikte. Ee, şurada el açması yufka var. Yarım kilo kadar galiba. altı yüz otuz grammış. Ee, şöyle angelika mı diyorlar, mürdümerik mi diyorlar ondan. Taze soğan, maydanoz, dereotu, nane. Ee, burada da şu benim çok sevdiğim Migros'un hazır çöreklerinden, çikolatalı çöreklerinden öğlen bir bardak sütün yanında bunu yemesine bayılıyorum. İki tane de ondan. Bu şekilde üç yüz elli T L'lik bir alışveriş. AdaLina uyuduğu için biraz içime içime konuşuyorum arkadaşlar. Tam bunları yayarken bir uyandı. Ee, arada gittim onu uyu-, uyuttum. <laughs> O yüzden korkuma şu an sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Ve Trendyol'dan iki paketim geldi arkadaşlar. Bakalım açayım neler gelmiş, siz de bir görün. Adalina'ya böyle tatlış bir elbise almıştım arkadaşlar. Şöyle e, incecik tri tri bir kumaşı var. Şurasında böyle fırfır detayları var. Çiçekli. E, şöyle kolları hafif büzgülü bir kumaştan elbise. Çok beğendim ben. Böyle e, altına uzun çorap giydirip ayakkabısıyla birlikte çok güzel olur diye düşündüm. Böyle lila çorapla falan çok güzel olur. Böyle bunu yüz on dokuz liraya mı ne aldım? Bence fiyatı uygundu. Şey bu arada mango. Şöyle on iki on sekiz ay aldım. Bir de Adalina'nın çok sevdiği hurma pekmezi. Hurma özü diye de geçiyor. B Organic'in. Bunun bir tanesini bitirdik biz arkadaşlar. AdaLina on buçuk aylık. E, altı ayda başladığını düşünürsem dört buçuk ayda bunun tamamını bitirdi. Çok seviyor. E, yani böyle kaselerin, yani kase dediğim de işte meyveli, yoğurtlu, yulaflı kaselerin içerisine tatlandırıcı olarak koyuyorum. E, bebe bisküvisi falan yaparken kullanıyorum. Çok seviyor. Aynı zamanda tatlandırıcı olarak bir de elma suyu konsantresi kullandığını gördüm, e, arkadaşların. O yüzden bir tane de elma suyu konsantresi aldım. Bakalım bu ikisi bizi bayağı götürür gibi görünüyor. E, siparişlerim bunlardı gelenler. Arkadaşlar ben burada çalışıyorum. Kahvemi içiyorum. İnşallah AdaLina bir daha uyandı. Bu sefer uyutamadım. Bu da buz gibi oldu zaten. Şöyle. Adalina'm da uyandı dediğim gibi. Şöyle orada koydum onu, oturuyor. Bitiremedim işimi tabii ki. Saat on ikiye beş var oldu. Gerçi on buçukta uyumuştu. Yaklaşık olarak bir buçuk saat kadar uyudu ama, e, dediğim gibi birazcık iş yapacağım. Sonra ev bakmaya gideceğiz. Arkadaşlar sizi de götüreyim mi bakmaya? <laughs> Arkadaşlar biz hazırlandık. Ev bakmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar biz gittik geldik, ev baktık ama evin asansörsüz olduğunu fark etmemişiz. Dolayısıyla içimize sinmedi bu şekilde. Şimdi Adalina'yı yere attım, birazcık oynasın. Üstü başı da çok tatlış, çıkartasım yok. <laughs> Baksanıza şuna. Çok şeker. Bakalım. Arkadaşlar ve Adalina'yı ikinci uykusuna yatırdım. Saat dörde yirmi beş var. AdaLina üç yirmi beş geçe uykuya daldı. Ee, şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bunu hak ettim bence. Bugün gerçekten yoğun bir gün oluyor. Şunu da şuradan kaldırmam lazım. Allah'ım, bu evi ben toparlıyorum. Sanki sürekli dağılıyormuş gibi hissediyorum. Şöyle bir su dolduralım. Suyumuz kaynasın arkadaşlar. Sabahtan beri bir şeyler yapma modundayım arkadaşlar. Gerçekten durmadım. Ee, gerçekten benim için de verimli bir gün oldu bakarsanız ama e, böyle olunca da biraz yorucu oluyor. Daha da gün aslında yapılması gereken şeylerle dolu. Ee, şimdi kahvemi yapacağım. Bir yarım saat kadar dinlenmek istiyorum. Yani şöyle bir dörde kadar falan dinleneyim. Ondan sonra yarım kalan işim var şurada. E, bilgisayarımı açacağım. Onu yapacağım tekrardan. E, ardından Adalina'ya öğle yemeğini yapmam gerekiyor. Daha doğrusu işte öğleden sonra yemeğini, akşam yemeği olarak yediriyorum ben onu onu. E, onu pişirmem gerekiyor. Ondan sonra da dışarıya çıkacağız. Onun için hazırlanmam gerekiyor.
Ee, arkadaşlarımızın İzmir'deki son günleri bugün. Onlar e, Diyarbakır'a taşınacaklar. E, tabii üzülüyoruz bunun için ama en azından bugün son bir görüşme şansımız var. Yarın onlar yola çıkacaklar. E, artık orada yaşayacaklar e, görevleri gereği. E, onlarla görüşeceğiz. E, işte Adalina'nın e, hazırlanması vesaire derken onları halletmem gerekiyor. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar aklıma kıymalı yumurta geldi. Ee, kıyma ve de içine domates de rendeleyeceğim. Bir de biber salçası da koyacağım. Yumurtanın sarısı, bir küçük küp de şey çıkardım. Ee, kıyma çıkardım. Şimdi böyle uydurmasyon ama besleyici bir yemek yapacağım hemen ona. Arkadaşlar bu şekilde kıymaları kavurdum. Üzerine bir tane domatesi rendeledim. Şimdi bunun üzerine biber küpünü koyacağım. Ondan sonra da bir tane yumurta sarısını koyup çırpacağım ve böylece yedireceğim. Arkadaşlar bu şekilde kıymalı melemen gibi oldu. Ya da menemen, nasıl söylüyorsanız. Şimdi bunun yanına biraz da yoğurt çıkartacağım ve bu şekilde bu akşamlık yedireceğim. beş dakikada hazırladım artık. Elimden başka bir şey gelmedi bu akşamlık. Sanırım size çekmeyi unuttum arkadaşlar. Bu şekilde oldu. AdaLina yaklaşık olarak yarısı kadarını yedi. Yemeye devam ediyor şu anda. Ee, sevdi gibi görünüyor. Biraz yavaşladı. Tabii hafiften doymaya başlayınca hızlı yavaşlıyor. Ee, ama güzel. Beğendi yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar saat şu anda şuradan bakayım altı otuz beş ve biz zarla ve zorla yetiştik. AdaLina bu arada kustu yani, düşünün. Neyse hallettim. Şimdi tekrardan giyindirdim onu ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar biz sahile geldik. Arkadaşlarla burada oturacağız. Şöyle çok güzel gün batımındayız. Burası Karantina sahili diye geçiyor. Akşam çok keyifli vakit geçirdik arkadaşlar. Arkadaşlarımızın son günüydü. Oturduk, sohbet ettik. Yani eski anılarımızdan bahsettik. Onları çok güzel bir şekilde uğurladık. Evet, birazcık üzücü dakikalarda <laughs> yaşadık. Ayrılmak zor değil arkadaşlar. Vedaları hiç sevmiyorum. Ben zaten çok da kendimi tutamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah yollarını açık etsin. İnşallah kendileri gibi güzel insanlarla karşılaştırsın. Ee, güzel bir veda gecesi oldu hepimiz için. Ee, o yüzden çok böyle kamerayı açıp çekmek istemedim açıkçası. Ama e, oturmadan önce gittiğimiz yerin size klibini zaten çektim. Onu gördünüz. Ee, bugün de bizden bu kadar olsun. Ee, yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Lütfen kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.